Söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin.
Evet, evet, evet abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakın, çok mutlu oldum.
Allah'a emanet. Sağ olun.
Hoşça kalın.
6 Mayıs Engelliler Haftası. Bazı şeylere duyarlı olmamız için, özellikle rampa önlerine araç park etmememiz için stickerlar bastırdık. O yüzden size de duyarlılığınız için teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Merhaba. Bu hafta Engeller Haftası. Duyarlı şoförlerimize de, duyarsız şoförlerimize de araçları rampalarına park etmemeleri için stickerlar bastırdık. Sizlere de duyarlılık için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim, ne demek.
Teşekkür ederiz.
İyi günler efendim.
İyi günler, sağ olun.
Engellilere dikkat edilmesi konusu bizim için çok önemli tabii. Bununla alakalı olarak yapmış olduğunuz etkinliklerden dolayı da herkese çok teşekkür ederim. Tekrar Engelliler Haftası kutlu olsun. Dikkat ve farkındalık bizim için önemli.
Kutlama haftası değil aslında, farkındalık haftası. Rampaların önüne araç park etmemek için dikkatli olmak rica ediyoruz. O yüzden size stickerlar dağıtıyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Engeller Haftası her hafta değil, her zaman, her gün, yılın 365 günde olmalı bence. Çok hassas bir konu. Her zaman yani duyarlı olmak gerekir vatandaş olarak.
Biz Edirne Engelli Gönüllüleri Derneği olarak birlikte yaşam bilincini kazandırmak, yaşadığımız zorlukları aza indirmek, bir nebze olsa farkındalık yaratmak umudu ile sağa sola bak, rampaları gör etiketlerimizin dağıtımını yapacağız bugün.
Herkesin farkında olmasını isterim. Bazı kişilere soruyoruz, hiç kimse farkında olmuyor. Özellikle bizi fark etmelerini isterim. Engeller için bazı şeyler, Edirne'ye rampalar yapılmasını isterim. Oturma yerler, WC'ler yapılmasını isterim. Herkes farkında olsun yani.